Japonya'nın Aomori eyaletinin doğu kıyısı açıklarında yerel saatte 23.15'te 7.6 büyüklüğünde deprem meydana geldi. Japonya Meteoroloji Ajansı depremin 50 kilometre derinlikte kaydedildiğini ve Aomori'nin yanı sıra Iwate, Hokkaido, Miyagi ve Akita'da da güçlü şekilde hissedildiğini bildirdi. Sarsıntı başkent Tokyo ve çevresinde kısa süreli paniğe yol açarken kıyı kesimlerinde yaşayanlar için güvenlik önlemleri artırıldı. Yetkililer depremin ardından deniz seviyesinde görülebilecek ani değişikliklere karşı bölgede izleme faaliyetlerinin sürdüğünü açıkladı. Aomori, Iwate ve Hokkaido eyaletleri için tsunami uyarısı yapılarak yüksekliği 3 metreye ulaşabilecek dalgalar sebebiyle vatandaşlara yüksek alanlara çıkma çağrısı yapıldı. İlk belirlemelere göre deprem bölgesindeki nükleer santrallerde herhangi bir anormallik tespit edilmediği resmi makamlar tarafından duyuruldu.